Mehmet Akif, Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın ilçesinde yüce gönüllü bir vatan evladı dünyaya geldi.
Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, İstiklal Marşı'nın kabulünün yüzüncü yılı anısına bir klip hazırlattı. Şahin'in sosyal medyadan paylaştığı klip büyük beğeni aldı.
Ve Kurtuluş Savaşı'ndaki vaazlarıyla yorgun gönüllere umut oldu. Dilini, kitabını ve kaleminin işgalcilere karşı bir kurşun, bir bomba gibi kullanarak bu toprakların elde kalmasına katkıda bulundu.
on iki Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü sebebiyle hazırlanan klipte Şahin, her milletin kendi bağımsızlığının sembolü olan marşlar vardır. Fakat bizim marşımız marşların en güzel ve özelidir dedi.
İstiklal Marşı'nın milletimiz açısından önemi oldukça büyüktür. Her milletin kendi bağımsızlığının sembolü marşı vardır. Fakat bizim marşımız marşların en güzeli ve en özelidir. Bu ölümsüz sanat eserinin yazılmasına vesile olan başta ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bu vatan uğruna canlarını hiçe sayan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhları şad, mekanları cennet olsun inşallah.